Arkadaşlar, bildiğiniz üzere keşif için gittiğimiz gezegende bazı doğaüstü olaylarla karşılaştık. Bu durum bizim görevimizi kesinlikle etkileyemez. Bu yola hep beraber çıktık ve hep beraber bitirmeliyiz. Ama üzülerek söylüyorum ki aramızda bazı hainler var.
Ayıp değil mi ya?
Kaç yıllık arkadaşız.
Vay hain vay.
Bu hainlerin tek amacı bizleri öldürmek. Dünyaya dönebilmek için bu hainlere karşı görevlerimizi eksiksiz yapmalıyız arkadaşlar. Hadi herkes görevinin başına dönsün. Ha bu arada herhangi bir şey görürseniz hemen kırmızı düğmeye basıp bize haber veriyorsunuz. Hadi kazamız mübarek olsun.
Vay be, demek aramızda hainler varmış ha. Lan niye gitti şimdi elektrikler? Hah geldi. Sarı. Hah. Neden? Neden?
Evet, ne oldu?
Abi şu adam Mehmet'e vurdu.
Ya ne alakası var?
Yaptın mı lan?
Neyi abi? Görüyor musun? Adam bıçaklamışlar. Ne adamlar var ya. Hayır, adam bıçaklıyorsun ama kimse görmeyecek mi sanki? Kaç yıldır buradayız. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. Ayıp ya. Beyaz kardeş. Beyaz kardeş. Cevap versene oğlum.
Abi şu ne?
Bakayım.
Evet arkadaşlar, bir kişiyi daha kaybettik. Bu konuyla ilgili bilgisi olan var mı?
Ben vurdum abi.
Nasıl yani?
Çektim vurdum.
O zaman sadece ben
Maalesef abi.
Oğlum ben sizin Mahmut abinizim lan. Ben de sizden olurum. Sikerim crewmate'i. Ben de impostor olurum. Kimseye bir şey demem valla.
Bana inanmalısın marul kafa. Kesik yüzün katil olduğuna eminim.
Görünüşe göre artık ben de senin katil olduğuna eminim Kızıl Şeytan.
Kesik yüzün hain olduğuna nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Bir şeyler mi gördün?
Onun siyahını öldüğü odadan çıkarken gördüm.
Bu konuda bir açıklaman var mı Kesik Yüz?
Ben odaya girdiğimde çoktan ölmüştü. Çıkarken de Kızıl Şeytan'la karşılaştık. Belki de o öldürmüş ve sonradan birinin odaya girmesini beklemiştir.
Gerçekten şeytanice. Pembe konusunda da bize yalan söylemişti.
Hata yapıyorsunuz. Katil kesik yüz. Suratından bile belli katil olduğu. Yapmayın.
Pembe konusunda bizi yanıltmandan anlamalıydık.
Nasılsın kızıl? Nasıl gidiyor?
Her şey yolunda. Havalandırmayı temizlemeye gidiyorum.
Tamam, kendine dikkat et. Havalandırma hiç güvenilir değil.
Neden öyle dedin?
Kesik yüzü oraya giderken gördüm. Görevi olmadığı halde neden oraya gitti?
Yoksa...
Hey, burada ne yapıyorsun?
Elektrik odasına gidiyorum.
Buradan geçmen saçma değil mi?
Saçma olan ne?
Ben olsam katilin önünden geçmezdim.
Nasıl yani?
Arkadaşlar, alarmı ben çaldım. Pembeyi moru öldürürken gördüm.
Ben Kızıl'la beraberdim. İsterseniz sorun. İftira atıyor.
Kızıl, ne diyorsun? Seninle beraber miydi?
Evet, alarmdan birkaç saniye önce beraberdik.
O zaman katil iftiracı Beyaz.
Sanırım hata yaptık. Bir hata daha yapmamalıyız. Herkes birbirine yakın hareket etsin ve görevleri yaparken birbirini izlesin.
Biliyordum, Beyaz haklıydı.
Tabii ki de haklıydı. Tıpkı senin de haklı olacağın gibi. <laughs>
Beyaz haklıymış. Pembe katil.
Bu sefer yakalandım pembe.
Hadi arkadaşlar, bir başkasına da zarar gelmeden görevleri bitirelim.
Sanırım katilde hemfikiriz. Cezasını çeksin.
Cezasını çeksin. Geriye bir seçenek kaldı dostum. Kızıl'ın katil olduğu konusunda bizi tuzağa düşürdün.
Hayır, katil o olmalıydı.
Görünüşe göre Kızıl masumdu ve ona iftira attın.
Senin şu an bana iftira attığın gibi mi?
Benim katil olduğumu mu düşünüyorsun?
Neden o olmasın?
Hadi Marul, oyumuzu kullanalım ve bu katili durduralım.
Ha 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 ha. Sizi küçük acemiler, sahtekar bendim.
Bir dakika, olamaz. Çok saçma.
Kesik Yüz ve Kızıl'ın odaya gittiğini gördüm. Kesik Yüz odaya girmeden önce havalandırmadan girip sarıyı öldürdüm. Ve arkadan gelen Kızıl'ın Kesik Yüz'den şüphelenmesini sağladım.
Vay canına.
Vay, sen de mi buraya geldin Yeşil?
Evet, buradan her yeri görebilmek daha güvenli.
Gerçekten de öyle. Buraya kimsenin yakın olmadığını bilmek güzel.
Kesinlikle öyle.
Bazen uzaklara öyle odaklanırız ki burnumuzun ucundaki tehlikeyi göremeyiz.
Kesik yüz.
Üzgünüm dostum.
Beni öldürmekten vazgeçmen için ne yapabilirim?
Senin için sadece acısız bir ölüm sağlayabilirim dostum. Arkanı dön. Bunu yaparken gözlerine bakmak istemiyorum.
Sana aşığım, neden anlamıyorsun?
Üzgünüm, ben moru seviyorum.
İkimiz için hiç şans yok mu?
Maalesef yok, beni unut.
Neden kimse beni sevmiyor? Ben çirkin miyim?
Hayır, değilsin.
Ne?
Ben seni seviyorum.
Ama ben hala maviye aşığım. Aynı anda iki kişiyi sevemem. Üzgünüm.
Peki.
Hey, ben dosya aktarımını yapmak için buradayım. Senin buradaki görevin ne?
Senden kurtulmak. Hey, mavi öldü. Aramızda kimse kalmadı. Artık beraber olabiliriz.
Ne? Onu öldürdün mü?
İstediğinin bu olduğunu düşünmüştüm.
Hayır, bunu sadece senden hoşlanmadığım için ve seni üzmemek için söylemiştim.
Pembe gözümün önünde mavi ve yeşili öldürdü.
Hayır.
Sana bunu kim yaptı?
Beni...
Hadi, ha gayret.
Beni hazırlıksız yakaladı.
Kim? Belki sen öleceksin ama birçok kişinin hayatını kurtarabilirsin.
Beni vuran... Ah!
Kahretsin. Yine yakalayamadık.
Onu yakalamaya çalışmakla çok vakit kaybettik. Bir taraftan da görevleri yapmazsak asla dünyaya dönemeyiz.
Doğru. Ben depo odasındaki çöpü boşaltmaya gidiyorum. Yoksa gemi patlayabilir.
Tamam, hadi herkes görevinin başına. Hızlıca halledip buradan gidelim.
Evet, sırada kablolar var. Olmaz. Bu tehlikeli bir görev. Elektrik çarpabilir. Peki. Gel bakalım. Şunu da şuraya bağladık mı? İşte oldu. Oğlumun yanında olmaz. Lafa bak. Oğlundan ayrı gezdiğin mi var? Daha çok küçük. Bensiz yapamaz. Başkasını bulsan, başkasını öldürsen olmaz mı? Yüzümü gördün. Artık dönüş yok. Benim kim olduğumu biliyor musun? Benim adım Sarı. <laughs>
Bir kişiyi daha kaybettik. Bu toplantı bitmeden bu cinayetlerin sorumlusunu bulmalıyız ve yaptıklarının bedelini ödetmeliyiz.
Kamera kayıtlarına da baktım. Hiçbir iz yok.
Aramızda profesyonel bir katil var. Hiç iz bırakmıyor.
Yeşil'in oğluna sorsak belki babasına yapılanları görmüştür ve kimin yaptığını bize tarif edebilir.
Çok doğru. Hadi ufaklık, anlat bize bildiklerini. Babana bunu yapan cezasız kalmasın. Hadi be oğlum, bir iz, bir ses, renk, ne olursa yeter ki bize bir şey söyle. Sarı.
Ne? Patron, patron yemin ederim benim alakam yok. Vallahi çocuk şaşırmış. Korkudan ne dediğini bilmiyor patron. Millet bakmayın, bakmayın bana öyle. Eliniz ayağınızı öpeyim, inanmayın. Patron, bokunu yiyin patron. <laughs>
Nasıl olur? Yavru yeşil yalan mı söyledi yani? Hem de babasını öldüren hakkında.
Belli ki bu işin içinde başka bir şey var. Bu arada siyah nerede? Neden toplantıya katılmadı?
Yavru yeşil görüp tanımasın diye. Siyah. Katil siyah.
Ben dünyanın en iyi dedektifi Hakan. Şu ana kadar çözemediğim hiçbir dava olmadı. Şu adama kadar.
Katil içinizden biri olmayabilir. Ama içinizden biri de olabilir.
Hı?
Ben sahtekarı bulana kadar kimse bu uzay gemisinden ayrılmayacak. Kurban ölmeden önce en son dosya aktarımı görevini yapıyordu. Bir nedenden dolayı görevi yarım bırakıp kameraların çekmediği tek oda olan kamera odasına gitti. Sen kırmızı şortlu. Kurban sence neden kamera odasına gitti?
Bilmem.
Siz beyefendi. Sizin gibi bir centilmen mendilini yanından ayırmaz. Ama mendil kamera odasında bulundu. Neden?
Kameraları kontrol ederken düşürmüş olmalıyım.
Peki sen, doktor. Kurbanı ilk bulan sendin. Ve henüz ölmemişti. Neden ilk yardım yapmadın?
Bu riski alamazdım dedektif. Cinayet üstüme kalabilirdi.
Peki, pembe. Kurbanın yanağında ruj izi vardı. Gemide başka kız olmadığına göre senin rujun olduğunu inkar edemezsin sanırım.
Biz arada kaçamak yapıyorduk.
Peki sen, kesik yüz. Senin bir açıklaman var mı? Cinayet anında neredeydin?
Ben Marul Kafa ile beraber elektrik odasındaydım.
Marul kafa?
Evet efendim, kesik yüz doğru söylüyor. Biz elektrikleri
Bakın o da onayladı birlikte olduğumuzu.
Bu cinayet düşündüğümden çok daha detaylı. Bu gece keşif yapacağım. Yarın aynı saatte herkes burada olsun. Evet arkadaşlar, dün uzun düşünceler sonucu eksik parçaları kafamda birleştirdim. Kurban masumca görevlerini yapıyordu. Tam bu sırada pembe kurbanı öperek kafasını karıştırdı ve kaçamak için kamera odasına getirdi. Kurbanın kamera odasına girdiğini gören Marul Kafa kesik yüze durumu bildirdi ve elektrik odasında olan kesik yüz elektrikleri kesti. Elektriklerin gitmesiyle birlikte harekete geçen centilmen doktorun üzerine ilaç sürdüğü mendiliyle kurbanı bayılttı. Kurban iyice savunmasız kalınca kırmızı son darbeyi vurdu ve kurbanı bıçakladı.
Hayır, ben bir şey yapmadım. Olay yerinde veya kurbanda bana dair hiçbir şey yok.
Kurbanda sana dair hiçbir şey yok ama sende kurbana dair bir şeyler var. Kendi renginden dolayı üzerine bulaşan kanı fark etmedin. Katil hepinizsiniz. Hepiniz sahtekarsınız. Durumu merkeze bildireceğim ve hepiniz teslim olacaksınız.
<laughs> Oysa ki ben sizin katil olduğunuzu düşünüyordum dedektif. Öyle değil mi arkadaşlar? Oylayalım.
Oylayalım.
Oynayalım.
Durun, durun. Hayır, durun.